SolidWorks diş açma işlemleri için oldukça pratik bir yöntem sunmaktadır. Şimdi buradaki parçanın uç kısmında bir diş yapısı oluşturalım. Ekle menüsünden detaylandırmaların içinden kozmetik diş açma komutuna giriyorum. Komuta girdikten sonra dairesel bir kenar seçiyorum. Bu kenar dişin başlayacağı yeri gösteriyor. Ardından pencereden diş dibi çap ölçüsü için 22 mm'ye giriyorum. Ve buradaki dişin 35 mm kadar devam etmesini istiyorum. Eğer teknik resimde görmesini istediğim detay bir bilgi olsaydı buradaki diş bilgisi penceresinde ilgili notu girebilirdim. Şimdi komutu onaylıyorum. Parçanın alın yüzünde ince bir çizgi oluştuğunu görüyoruz. Ayrıca ana parça üzerinde de kozmetik diş komutuna ulaşabiliyor ve buradan gerekli düzenleme işlemlerini unsur düzenle ile yapabiliyoruz. Diş oluşturduk ancak burada bir diş dokusu görünmüyor. Diş dokusunu görüntülemek için detaylandırmalar üzerine sağ tıklayarak detaylara giriyorum. Ve buradan gölgeli kozmetik diş açmaları etkin hale getiriyorum. Böylece parçamızın uç kısmında bir diş yapısı görüntülemiş oluyoruz. Ayrıca bu parçayı teknik resim sayfasına taşıdığımızda da ilgili bilgi de teknik resim sayfasında görünecektir.